Yaptılar. Tabii ki bu toplantıya görüşülenler gerçekten beni çok üzmüştür. Yok kulüp, işte yönetim dışarıdan üç kardeşi getirip devrettikleri sanki babalarının malımış gibi yönetim kalkıyor devrediyor. Değerli basın mensupları, değerli Akhisarlılar, değerli iş adamları, değerli siyasiler, Akhisarspor'un bulunmuş olduğu ortamdan memnun musunuz? Değerli basın mensupları memnun musunuz? Değerli Akhisarlılar memnun musunuz? Keşke memnun olsaydınız da biz de bugün bu konuşmaları yapmasaydık. Alkışlasaydık. Ama değerli arkadaşlar, Akhisarspor'un bulunmuş olduğu ortam gerçekten şu anda kötü bir durumda. Onun için ben bir Akhisarspor eski başkanı olarak ve üyesi olarak bu durumu gördüğüm için bana gelen taraftarlardan, üyelerden, iş adamlarından gelen talepler üzerine ben imza toplayarak, üyelerden imza toplayarak bu imzaları kulübümüze götürdüm. Bu evrak neydi? Üyelerimizden imza topladık. Dilekçeyle kulübümüzün yönetimine, başkanına bu imzaları verip kayıt yaptırıp ve sayısını alacaktık. Ama ne yazık ki ben kulübe gittiğim zaman kulübün kapıları bana kapandı. Taraftarlarıyla gittim. Üyeleriyle gittim. Basın mensuplarından gittim. Kötü amaçlı mı gittim? Tek istediğim benim Akhisarspor'un yönetiminin genel kurula gitmesi. Bu doğal hakkımız bizim. Ama ne yazık ki 2 saat bekledim. 2 saat beklememe rağmen bir yetkili benim karşıma çıkıp ne benden o imzaları aldı ne de bana kayıtlara geçtiler. Onun için 2 saatten sonra gerekli yerlere girişimlerimi yapmama rağmen baktım ki gelmiyorlar. O esnada şunu da hatırlatmak istiyorum. Hemen İstanbullular arandı, oraya arandı, buraya arandı. Tekrar mesaj geliyor. Basın mensuplarına dahi kapatıldı kulüp. Ya ne için yani? Neden yani bu genel kurul kararı almaktan kaçıyorsunuz?
Bu şekilde olduktan sonra değerli basın mensupları ne yapalım almadı. Biz de kanunu yönden gidelim. Dernekler masasına gittik. Nasıl biz bu kongreyi aldırabiliriz diye. Dernekler masasından noter kanalıyla efendime Kaymakam Bey'e danıştım. Başsavcımıza aradım. Emniyet müdürümüzü aradım. Baktım ki kanuni yol neyse onu yapalım şeklinde. Ertesi gün üye sayısının 36-37 tane gereken imzayı toplayarak birinci noterden tekrar kulübe noter kanalıyla yolladık. Yine almadılar. Değerli basın mensupları yine almadılar. Takip ediyorum. Muhtarlığa, posta muhtarlığa getirdi. Muhtarlığa teslim etti evrak. Ama ne kadarı da uğraşsalar kanunla yapmak mecburiyetindeler. Yönetim kurulu olarak pazartesi günü bu kararı alması lazım. Aslında çok geç kalınıyor. Bakın bizim zamana bu bekleme zamanımız çok daralıyor. Akhisarspor'umuz yani gidiyor. Daha evvelden bu hızlılaştırsalar bu konumu Akhisarspor'un daha menfaatine. Bu sefer bu durumun gerçekleştirdikten sonra bu sefer zaten bu yönetimin baştan beri yanlış yaptıklarını her zaman söyledim. Ama Akhisarspor zarar görmesin diye inanın değerli basın mensupları kesinlikle hiçbir girişim yapmadık. Ama iş adamlarından, üyelerden gelen talepler üzerine bu sefer bu girişimlere başladık. Şimdi baştan zaten bu kulübün yönetiminin en başta yaptığı hata kalkıp dışarıdan bu Evren kardeşlere getirip imza yetkisi vermesi. Sonra da borçlanmak için imza yetkisi vermeleri. Tamam verdiler. Bu arkadaşlarımız benim hakkımda aslında kendileri bir şey söylediği yok. Kendilerine o basın toplantısında kendilerine teşekkür ediyorum. Kabahat onlarda değil. Bu imza yetkisini verende, borçlanma yetkisini verende hepsini takip ediyorum. İyi olsaydı alkışlayacaktık. Bu Evren kardeşleri alkışlayacaktık. Ama bakıyorum daha da kötüye gidiyor. Borç kartlanıyor değerli basın mensupları. Bakın gönderilen topçuların bunların hepsinin bir bedeli var. Gelen topçuların tekrar bir bedeli var. Bu kulüp batağa gidiyor. Değerli Akhisarlılar, değerli iş adamları. Bu kulüp batağa gidiyor. Gelin hep beraber bu kulübe sahip çıkalım diye bu şekilde girdik. Onun için Bizi tabii oyun bozanlıkla suçlamak istiyorlar. Yani sanki Akhisarspor çok güzel. Ekonomik durumu güzel. Borçlar azalıyor. Puan durumumuz ortalara doğru gidiyor. Biz de çıktık güllük gülistanlık gibiymiş gibi. Biz kulübe sahip olmak ister gibi. Çünkü öyle diyorlar. Daha evvelden neredeydi? Daha evvelden vardım ben. İlk genel kurul kararı alsalardı o gün için ben adaydım. Ben adaydım o gün için. Ama ne oldu? Benim adayım dediğim zaman dernekler masasına gidip talep ettiklerini biliyorum. Ama gidip gün almadılar. Ne dediler? Pandemiden dolayı. Bunlar hep genel kuruldan kaçma şeyiydi. Pandemi değil. Validen gidip izin alınabiliyor. Bütün dernekler özel izinlerle spor kulübüyüz biz. Olağanüstü kongreye gidiyor. Bir kulüp yönetiyor. Bu günler alınabilirdi. Benim aday olduğumu duyunca bunlar genel kurul kararından vazgeçtiler. Tamam, vazgeçebilirsiniz. Baktık ki izledik. Kesinlikle bakın hepiniz takip ediyorsunuz basın mensupları, herkes görüyor. Akhisarspor 6 yiyor, 4 yiyor bilmem ne. Bir Akhisarspor eski başkanı olarak, bu kulübe emek vermiş bir insan olarak ben bunu hazmedemiyorum. Geceleri uyku uyuyamıyorum. Çünkü bu kulübü biz yönetirken öyle belediyenin parasından değil, ceplerimizden, yönetim kurulundaki arkadaşlarımızın paralarından yönettik bu kulübü biz. Biz bu kulübü sokakta bulmadık. Onun için biz iyi yönetenleri alkışladık. İyi yönetimleri her dilde defalarca gündeme getirdik. Helal olsun dedik. Helal olsun. Ama bugün kötü yönetenler de dur bakalım demesini biliyoruz biz. Bu çabalarımız, bu mücadelelerimiz bunun içindir. Halil İbrahim Doğan bu kulübün ne zamanki kötü gününde sahip çıkmıştır her zaman. Küçükler bilmez, yeni yetmeler bilmez. 92 senesinde bu kulüp düştü, amatöre düştü. O zaman yine Halil İbrahim Doğan dedi. Nasıl dedi? O gün için sahip çıkmıyorlar. Akhisarspor'a sahip çıkmıyorlar. Be kardeşim nasıl çıkarlar? Siz bir defa genel kurula gidin. Akhisar'da yönetici çıkmazsa o zaman konuşursunuz. Hep siz genel kuruldan kaçtınız. Bir sefer genel kurul yaptınız. Kapılar arkasında yaptınız. Ondan sonra Halil İbrahim Doğan kulübü aldı. Kulübü aldı.
Manisa bölgesinde şampiyon yaptık. Sonra da gruplara gittik. Ne mağlup olarak şampiyon yaptık, geldik ve kulübü genel kurula götürdük. Belediye spor yaptık. Kulübün anahtarlarını belediyeye teslim ettik. Siz de baktınız ki küme düştü bu takım. Efendime söyleyeyim. Genel kurul yapacaktınız. Teslim edecekler. Sahip çıkmadılar mı? Bu memlekette kaymakam var, mülki amirleri var. Anahtarı götürsünüz, kaymakama versiniz. Buranın mülki amirleri toplanır, iş adamlarıyla, üyeleriyle toplanıp bir yönetim oluşur. Akhisarspor hiçbir zaman sahipsiz kalmaz. Benim hakkımda da konuşanlara şunu söylemek istiyorum. Tarihlerine baksınlar. Akhisarspor hiçbir zaman iyi giderken Halil İbrahim Doğan'ın adı anılmadı. Ama ne zaman Akhisarspor kötü duruma düştüğü zaman gel Halil İbrahim Doğan dediler. Öyle bir sefer iki sefer değil. 4 dönem ben Akhisarspor'da kötü dönemlerde aldım yönetimleri. Ve kaymakam çağırdı beni. Halil İbrahim Doğan, tecrübelerim var. Gel bu kulübe sahip çık dedi. Aldım, amatörden çıkardım. Daha evvelden Akhisarspor bakın oynayarak değil, tarihinde oynayarak değil, tesislerin olmasından dolayı tesisi olanları profesyonel niye çıkarttı? Federasyon kararıyla çıktı. Ama oynaya oynaya bileğinin hakkıyla Bursa'da oynaya oynaya şampiyon yapan ve profesyonel diye çıkartan ben ve ekibimdir. O günün kaymakamı da, emniyet müdürümüz de, efendime söyleyeyim, belediye başkanıyla, taraftarlarıyla, o parti bu parti değil. Ben o gün siyasi görüşüm belliydi. Ufuk Özkan kardeşimin belliydi. Biz hep beraber olduk. Öyle başarılı olduk. Kesinlikle politikada yapmadık. Onun için yine de bu ruhla bakın herkese buradan seslenmek istiyorum. Hangi siyasi görüşe sahip olursanız olun bu Akhisarspor'a sahip çıkalım. Bu politikada siyaset olmaz değerli basın mensupları. Onun için biz bugün Akhisarspor'da keşke iyi olsaydı da biz burada bu şeyleri konuşmasaydık. Onun için iş adamları arıyor şimdi. Halil İbrahim ya bu kulübe el at. Ya atalım atalım. Ama genel kurul yok. Taraftarları arıyor. Taraftarlar dernekleri geliyor buraya. Diyorlar ki başkanım bu işe el at. Üyeler geliyor. Başkanım biz imza verdik. Bu üyelerin çoğunu bu kulüpteki yönetim kurulundaki arkadaşlarımız yaptı. Ama Allah razı olsun diyorlar ki ne? Bizi bu arkadaşlar yaptı ama biz oyumuzu sana vereceğiz. Ben yine bakın basın mensupları, ben aday falan değilim.
Aday çıkartacağız. Akhisarspor sahipsiz kalmaz. Ha hiç kimse çıkmasa da adayım. Bakın üyelik meselesine de geleyim. Üyelik meselesine de geleyim. Bu Akhisar'da üye olmak için herkes sıraya girdi. Ama ne yazık ki 100 kişi para yatırdı, üye yapmadılar. Neden yapmıyorsun kardeşim? Bu koskoca Akhisar birinci ligdeki kulüpte 130 tane, 140 tane üye mi olur? Bu ne ilgisizlik? Bu ne ilgisizlik? Yap kardeşim, neden yapmıyorsun? Yap 300 tane, 500 tane üye yap. Yap, niye yapmıyorsun? Kongre niye yapmıyorsun? Akhisarlılar sahip çıkmadı. Evet, toplantı yaptık kulüpte. Akhisarlılar, kaymakam geldi, belediye başkanı geldi, milletvekili geldi. Bir şey çıkmadı, para. Ya arkadaşlar, değerli basın mensupları, değerli Akhisarlılar. Ya bir yönetim Prodos'ta yemiş. Batak bir şirkete kim yatırım yapar? Ya itibarınızı kaybetmişsiniz. Daha evveldeki hesapları vermemişsiniz. Daha evvelden bu kulüp Türkiye Ziraat Kupası'nı aldı. Türkiye Ziraat Kupası Süper Lig'i aldı. Avrupa'ya gitti. Bunların bir hesabını verin. Şeffaf olun. Ondan sonra bu Akhisarlılar size destek olsun. Destek olsun. Ama siz diyorsunuz ki para verin. Sadece para verin. Ya nasıl para vereyim kardeşim? Sen bir defa belediyeyi küstürmüşsün. Kaymakama gitmemişim. Efendime söyleyeyim, siyasilerle bu durumları görüşmemişsin. Ben bilirim, ben yaparım. Yalnız para ver. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Biz de başkanlık yaptık. Biz kaymakamı Oruçlar Başkanı yaptık. Belediye başkanımızı Fahri Başkan yaptık. Her maçımızda bilhassa davet ediyorduk. Şimdi yani Evren kardeşlere de söyleyecek bir şey bulamıyorum. Neden? Şimdiye kadar gerçekten açıklama yaptıktan sonra öğrendim. Bizi diyor bu yönetim çağırdılar, zorla verdiler. Şimdi ben tabii bilmediğim için bu Akhisarspor koltuğu bu kadar ucuz olmamalıdır. Yani resmiyette Harun Eryüksel Başkan imzayla Evren Başkanımız. Ya şimdi bu da yanlış. Bu da yanlış yani. O bakımdan burada her şey şeffaf olmasını istiyorum. Akhisarlılar olarak sahip olmak istiyoruz. Kulübümüze sahip olmak istiyoruz. Şimdi Evren kardeşim diyor ki ne? Ben diyor Balıkesir'e gidiyorum. Melemen'e gidiyorum. Gittiğim yerlerde Milletvekilleri, belediye başkanları, efendime söyleyeyim kaymakam, valiler hepsi diyor orada diyor, bizimkiler duvar diyor. Ya ben bunu da yakıştıramadım yani. Benim belediye başkanım olsun, kaymakamım olsun, milletvekilim olsun bu işe duyarsız kalması mümkün değil. Hangi partinin olursa olsun bizim milletvekillerimiz bir şey gördüğü zaman sahip çıkar. İş adamlarımız sahip çıkar. Bunlara siz sormazsanız ya bu ben bilirim ben yaparım dersen kusura bakma maça da gelmezler. Ben soruyorum yani çok özür diliyorum yani üzülüyorum da. Yani şimdi kulübümüzün başkanı kulübün karşısındaki stat bir başkan gelip maça gelmezse kaymakam gelir mi? Belediye başkanı gelir mi? Milletvekili gelir mi? Biz yönetici başkanlık yaptık. Bütün resmi dairelere özellikle giderek davetiye veriyorduk. Davet ediyorduk. Sayın milletvekilim bekliyor sizi bu maça. Biz Bursalarda tarih yazdık. Ama Cavit Çağlar'ından tutun bütün siyasilerimiz sahip çıktı. CHP'lisi de MHP'lisi de doğru yolcusu da sahip çıktı. Ama gittik onlardan destek istedik. Şimdi destek istemezsen nasıl yardımcı olur? Sen beni takmazsan ben de seni takmam der. Şimdi ben buradan yani milletvekillerimize bile kabahat buluyorlar. Bulmasınlar kardeşim. İlk evvela yönetime bulacaklar. Bu kanunsuz işler yapmayacaklar. Bu yok yönetim dışarıdan adam çağırıyor. Efendime söyleyeyim yönetim değişikliği yapılıyor. Yapılır. Yönetim kurulu. Ben değerli arkadaşlar ömrüm benim oda, birlik, federasyon, konfederasyondan geçti benim. Kooperatifler bunlardan geçti. Yani kanunları bilirim ben. Onun için yani Akhisar Spor'umuzun içinde bulunmuş olduğu durumdan dolayı gerçekten üzülüyorum. Sizleri de burada bunları söylemek istedim. Değerli arkadaşlar, benim yaşım 73. Biz mevki, makam sahibi olmak için değil. Biz Akhisarspor için bu yaşta ben mücadelemi veriyorum. Bütün Akhisarlıları da bu Akhisarspor'a iş adamlarından, taraftarlarından, üyelerinden, siyasilerimizden, kaymakamımızdan, milletvekillerimiz, emniyet müdürlerimizden bu Akhisarspor'a sahip çıkmalarını istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sizin eğer söyleyecek bir şeyiniz varsa buyurun. Buyurun.
Başkanım ben bir soru istiyorum.
Tabii buyurun Süleyman Bey.
Şimdi aday olacaklarla ilgili de birkaç isim dolaşıyor kamuoyunda.
Evet. Evet.
Bu adaylarla ilgili fakat çıkıp böyle bir basın açıklaması yapıp hani ben de varım diyen yok.
Evet.
Gördüğümüz kadarıyla biz sürekli takip ediyoruz.
Evet. Evet.
Bir takım eleştirilere maruz kaldıkları halde cevap da verilmiyor. Bununla ilgili bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Evet. Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Değerli basın mensupları. Akhisar'ın borsa başkanından tutun, diğer iş adamlarının hepsi ağrıyorlar. Başkan bu işe bir el at. Başkan bu işi bir değerlendirme yap. Dedikleri zaman tamam diyorum, aday olacağım, sen de şey, üye değilim diyor, yaz, yaz diyor. Ama diyor üye değilim ben diyor. Sayın Süleyman kardeşim, yani bu Akhisarspor'a para da verecek olan var. Bakın yönetime de girmek için sırada bekleyen de var. Ve yani desteğini esirgemeyecek olan, inanın tahmin edemeyeceğim iş adamları arıyor. Taraftarlar çarşıya gidiyor. Başkanım ben diyor hemen diyor ya benim diyor bak maaşım bu kadar diyor. 2 milyar 3 milyar vereceğim, beni üye yapar mısın? Bakın niye yapmayalım arkadaşlar? Bu kulüp bakın bugün paraya ihtiyacı var. 100 tane üyemiz, Allah razı olsun onlardan. Bakın açık olsalar daha ne kadarı var. Üyelik için paraları yatırdılar. Üye yapmıyorlar. Paraları aldılar mı almadılar mı? Yani akıbeti belli değil. Şimdi diyorum ki ne? Sağ olsun bu Akhisarspor'a benim başkan olduğum dönemlerde her zaman bana destek olan Ramisler, Allah bin kere razı olsun, her zaman destek oldular. Ali Pelvanoğlu, Akhisarspor'un başkanıyım. Daha evvel de para istemişler, vermedi diye Ali Pelvanoğlu'nu eleştiri yaptılar. Ama ben aday olduktan sonra Sayın Ali Pelvanoğlu Akhisar'a gelerek başkan benim verdiğim destek başka yerlerde yenmez, amacına ulaşır diye çek defterini önüme attı. Yaz istediğin kadar dedi. Allah razı olsun. Bakın Akhisarspor'a destek verenleri her zaman her ortamda da söylerim. Ve de bunun gibi kaç tane iş adamları destek oldular. Ramisler ne zaman söylediysek verdiler. Ali Pelvanoğlu verdi. Cavit Çağlar'a gittik. Cavit Çağlar her türlü desteğini verdi. İnsanlar pazar yerinden topçularımıza gıdaya para vermiyorduk biz. Pazar yerlerinden pazarcılar inanın Erzak topluyorlardı. Eşref vardı. Allah rahmet eylesin gani gani. Zabıta müdürdü. Peynircilerden teneke teneke peynir getiriyordu. Yani bugün Pazarcılar Odası Başkanı teşekkür ederim. Ağrıyor. Başkanım bir emrin var mı? Emrindeyiz. Diğer odalar ağrıyor. Başkanım yapabileceğimiz bir şey var mı? Yani inanın yani bu telefon bakın. Bu bir haftadan beri bu telefon durmuyor. Destek sözü veriyor. Demek ki insanlar bir şey gördükleri zaman, itimat ettikleri zaman insanlar destek oluyor. Akhisarlar sahip çıkmıyor. Akhisarlar var ya, Akhisarlar istedikleri zaman her şeyi yapar. Akhisar'da öyle iş adamları var. Zeytinciler ağrıyor. Başkanım 10 teneke zeytin göndereyim mi? Zeytin lazım olsa benden. Yağ benden. Şimdi değerli arkadaşlar, yalnız sen hiç kimseye takmazsan, hiç kimseyi bir ziyarete gitmezsen, şimdi olur mu? İlle gelecek. Biz hesap numarası verdik bankaya, gitsinler oraya para yatırsınlar. Yok öyle bir şey. Gideceksin, ziyaret edeceksin. Zeytin işletmecileri var burada. Efendim mesela iş adamları var burada. Git kardeşim ziyaret edin. Akhisarspor'un durumu bu. Yardım edin. Herkes bu taşın altına elini koy yani. Evet. Buyurun.
Başkanım, izin verirseniz bir soru daha sormak istiyorum.
Tabii buyurun Süleyman.
Sizin az önce de ifade ettiğiniz hayatınızın büyük bir çoğunluğunu kooperatiflerde, odalarda geçirdiniz, konfederasyonlarda yasa ve tüzükleri, yönetmelikleri iyi biliyorsunuz.
Evet. Çok iyi bilir.
Dernekler yönetmeliğinde de bildiğimiz kadarıyla tüzük değişikliğiyle bu üye olunması ve üyenin yönetime girmesiyle alakalı, aday olabilmesiyle ilgili bir değişiklik yapılabiliyor.
Evet.
Akhisarspor'da da problem bu şekilde kongreyle çözülebilir mi?
Kongre, bu işin başı kongre. Bakın genel kurulun almış olduğu kararları hiçbir şey bozamaz. Genel kurulu. Yönetim kurulu demiyorum bak. Sayın basın mensupları. Yönetim kurulu demiyorum. Genel kurulun. Genel kurulda efendim karar alırsın. Hemen orada mesela üye şey yapıp yönetime de alabilirsin yani. Biz onu yapmak istiyoruz. Şimdi eğer biz bu seçime girer, bu üyelerin içinde ekonomik durumu zaten az bir avuç üye var. Bu üyelerin içinde ekonomik durumu çok düzgün olan fazla yok. Bizim plan ve projelerimizde genel kurulda kulübün yönetimini aldıktan sonra derhal üyelikleri açacağız. Üye yapacağız. İş adamlarından, efendim Akhisar'ın belirli kesimlerinden üye yapacağız. 100 mü, 200 mü, 300 mü üye yapacağız. Sonra olağanüstü kongreye gideceğiz yine. Olağanüstü kongrede tekrar bir yönetime iş adamlarından alacağız. Yani Ya güçlü bir yönetim yapacağız. Güçlü yönetim yaptıktan sonra yine yavaş yavaş borçları ödeyeceğiz. Efendime söyleyeyim, birlik beraberlik içinde Akhisarlılarla kulübü yöneteceğiz. Yani ben bilirim, ben yaparım felsefesiyle değil yani.
Yani siz kısacası şunu söylüyorsunuz yani.
Evet.
Bir de bu yönetimde belki girebilirim, bir dahaki yönetimde ben bile olmayabilirim diyorsunuz.
Yani iyi duruma geçtik. Biz ne zaman değerli arkadaşlar, biz ne zaman Akhisarspor'u düzlüğe çıkarttıysak bıraktık biz. Biz koltuk sevdalısı değiliz. Şan şöhret peşinde koşmuyoruz biz. Bizim amacımız Akhisarspor'un. Akhisarspor bu Akhisar'ın markasıdır. Bakın bu ilçenin en büyük reklam aracı Akhisarspor'dur. İsteyen istediği kadar zengin olsun, parası olsun, pulu olsun. Akhisarspor kadar Akhisarspor'u tanıtamaz. Ben Beylemine Türkiye Şoförler Federasyonu'nda Türkiye'yi gezdim, dünyayı gezdim. Akhisar dediğim zaman ha, Akhisar diyor. Şimdi Ankara'da ya bu Akhisarspor'un başarılarından övünüyorduk biz yani. Ama şimdi ne oldu? Telefon açıyor benim arkadaşlarım. Konyalı, Gaziantep telefon. Halil İbrahim ne oluyor başkan, bu kulüp ne oluyor şeklinde. Bizim bir ilçe takımı olmamızdan dolayı büyük bir sempati aldık biz. Herkesin bir sevgisini kazandık. Ha, bu başarıları yapanlara da buradan teşekkür ediyorum. Bakın Salih Başkan, Ömer Başkan'a Allah razı olsun, bize büyük bir onur yaşattılar. Ama ne yazık ki belediye spordan ayırdılar. Ne hikmetse bilmiyorum. Telesep mobilya yaptılar. Bilmem ne yaptılar. Belediyeyi dışladılar. Ya bunlara girmeyeyim değerli arkadaşlar. Şimdi arkaya dönüp konuşursam daha çok şeyler konuşurum. Gerek yok. Gerek yok. Şimdi yapılacak bir şey, bu yönetime buradan tekrar sesleniyorum. Acilen istersen bu arkadaşlarımızla görüşsünler. Bu kulübü derhal genel kurula kararını alıp genel kurul gününü almaları lazım. Ama bu arada da gerekirse kaymakamımıza anahtarları götürsünler. Bizler bir kayyum atasınlar. Biz bu işi ele alalım. Bakın genel kurul kararı aldığın zaman 15 gün 20 gün. Yani bu takımın, bakın değerli arkadaşlar, bakın bu takımın 19 puanımız var. Üstümüzdeki Bolu var 23 puan. Bakın arayı açtığımız zaman yani kim